İnternette sansür tartışmasına çözüm bulmak için görevlendirilen kurul raporunu hazırladı. Buna göre güvenli internet için beyaz ve kara listeler oluşturulacak.
İnternet Kurulu kamuoyunda sansür tartışmalarına yol açan internette filtre uygulaması ile ilgili bir rapor hazırladı. Bir dizi öneriye yer verilen raporda şu anki standart paket mevcut durum olarak varlığını koruyacak. Güvenli paket adı verilen yeni paket ise isteğe göre çocuk ve aile profili olarak değiştirilebilecek.
Ben çocuğu aldım, bundan sonra sırf internetin çocuk paketi olacak diye bir şey yok. İstediğiniz zaman mevcut duruma, istediğiniz zaman aile paketine, istediğiniz zaman da çocuk paketine geçebilirsiniz.
Peki çocuk ve aile profilini seçenler neye göre tercih yapacak? Raporda bazı siteler beyaz, bazıları ise kara listede yer alıyor.
Sakıncalı içerik oluşturan siteler de kara listedir. Şimdi bunun ayrımını kimse yapmıyor. Türk Ceza Kanunu'na göre suç işliyorsa bir site, yani kumar sitesi, uyuşturucu bağımlılığını tetikleyen bir site ise, intihara teşebbüs ettiren bir site ise, e, çocuk istismarı ile ilgili bir site ise bunlar zaten Türk Ceza Kanunu'na göre suç. Bunlar zaten otomatikman kara listede olacak.
Rapor Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı ve Bilgi Teknolojileri İletişim Kurumu'na sunuldu. yirmi iki Ağustos'ta yürürlüğe girecek yeni düzenleme öncesi bu rapor doğrultusunda gözden geçirme yapılacak.